Arkadaşlar, bugün benim arkadaşım Elif var ya, onun yüzünü göstereceğim. Kendisi istiyor.
Zorla yapıyorlar. Silah zoruyla, ben istemiyorum.
Çık çık. Aha.
Ne yapacağımızı anlatayım. İlk biri 1 dakika yani 60 saniye boyunca bir resim çizecek.
Bir dakika.
Öbür kişi yani Selo 60 saniye boyunca o da benim resmimi devam ettirecek. Sırayla yapacağız.
Aynen.
Ben o zaman başlıyorum. Tamam, başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30,
Yavaş say. O bir dakika ay o şey ya 60 saniye ya.
30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
Ya silgi silgi. Tamam. Ay bir şey silindi bekle. Arkadaşlar aynısını geri yapıyorum, merak etmeyin.
Neyse, neyse, neyse. Hadi.
Tamam, bekle bir yaptığımı göster.
Ben de sana.
Bunu yaptım. Neyse sıra Selo'da.
Kız mı çiziyorsun?
Evet.
Ya bence.
Kız bak unutma. O I I A A I O I A A I O I A I O I I A doğru sayacağım.
Sen de say bu arada.
Ay kırıldı bu yine.
Boş ver, o kırılmadı, koptu.
Onu tutturacaktım o yüzden. Arkadaşlar bir dakika. Evet, ufak bir değişiklik. Kolunu biraz çeksem mi?
Böyle bir şey oldu.
Boş ver ya. Sinirim bozuldu. Uzun bir bekleyiş. Ben içimden sayıyorum, merak etmeyin. Şu an 25'te. 26, 27, 28, 29, 30, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Sıra bende. Bakalım ne yapmış.
Bu ne lan?
Kız dedim.
Tamam, devam edeceğiz.
1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
Şimdi ben çizeceğim. Hayır. Ehe. Şimdi bunu devam ettireceğiz. Şimdi bunu komik bir şey çeviriyoruz, anladın mı? Ya da sen de güzel yap, sonra ben size sıra olunca komik bir şeye çevireyim.
Tamam, ben de çevireceğim ama.
Şu anlık güzel yap, sonra ben, sonra yine sen, o zaman komik yaparsın.
Tamam.
Ben tutuyorum. Hadi yap. Böyle bir şey oldu bu arada. Tüh. Bakın şu yazıyı görün. Melon.
Benim kanalımın adı.
Neyse siz hem başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Lan ben yanlış yere gelmişim. Ay ben klozete gidecektim.
Az önce ne oldu lan?
Bir bok geldi. Neyse ben içimden saymaya devam ediyorum. 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Sürem bitti. Eller havaya, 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 eller havaya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam tamam. Elleri havaya donlar aşağı.
Aa!
Tamam.
Eller havaya, donlar aşağı.
Tamam.
Bunun kamerası nerede?
Arkadaşlar kamera bulanık çekiyorsa kusura bakmayın. Kamerama bir patates oldu. Neyse.
Neyse şimdi ben komik bir şey çevireceğim bunu.
Tamam bir dakika. Bakın resmim böyle oldu. Yakınlaştırayım. Şöyle. Kalbi bir değiştirdim. Şuraya bir güneş çizdim.
Hadi ben devam ediyorum şimdi.
1, 2, 3, 4. Bu da komik çiz. 6.
Recep İvedik yaptım kaşlarını.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
Ona böyle sakal ve Recep İvedik kaşı ekledim.
Elif, ben biraz uyuyorum.
Uyu canım. Yine mi uyuyorsun?
Evet.
Süreyi saymayı unuttum galiba.
Yo, aklımda sayayım. 30 saniye falan oldu. Pardon. 50 saniye. 51.
Hayır, 30 oldu. Ben içimden sayıyorum.
Tamam.
Hadi artık hadi, süre bitmek üzere.
Hı? Tamam. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 süre bitti.
Bak. Şimdi arkadaşlar size öncelikle bir notum var bakmadan önce. Abone olun yoksa sizin gece yatağınıza gelip yerim. Aa!
Elif bir tane bir şaka yaptı arkadaşlar. Tabii gerçekten yani.
Evet, şimdi gelin gelin yakınlaşın. Bakın şimdi melon kalp. Şimdi ne oluyor lan diyen bir dondurma. Çünkü bu Recep İvedik oldu ve sakalı var. Balonu patladı. Ağacımız boyandı. Alta gel, alta gel. Abone ol.
Güneş ve bulutlar. Mal gibi bu Recep İvedik'e bakıyor.